Merhaba arkadaşlar, Bandırma Final Akademi Okulları YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz erkek üreme sistemi. İlk olarak erkek üreme sisteminin görevleriyle başlayalım. Şimdi burada arkadaşlar ilk görevimiz spermatogenez ile sperm oluşumunu ne yapmak? Sağlamaktır. Spermatogenezi daha sonra göreceğiz. Bu mayoz bölünme ile spermlerin üretilmesi olayıdır. Erkek üreme hormonlarını üretir. Nedir bu hormonumuz arkadaşlar? Testosteron hormonu. Spermleri besleyecek sıvıları üretir ve bunları ne yapar? Depolar. Spermleri besleyici sıvılar ile birlikte dişi üreme organına iletmekte yine erkek üreme sisteminin görevlerinden bir diğeridir. Burada bir notumuz var arkadaşlar. Omurgalılarda üreme sistemi ile boşaltım sistemi birbiriyle bağlantılı olduğu için bu iki sisteme birlikte ürogenital sistem diyoruz biz. Şimdi geçelim erkek üreme sisteminin kısımlarına. 3 kısımdan oluşuyor erkek üreme sistemi. Testisler, yardımcı bezler ve erkek eşey organı dediğimiz penis bulunuyor. Testisler de epididymis ve vaz deferans kanalı ile nedir? Bağlantılıdır. İlk olarak testislerle başlayalım. Biz bunlara ne diyoruz? Er bezleri de diyoruz arkadaşlar. Testisler erkek eşey bezleridir. Bir çifttir ve testis torbasında, yani skrotum denilen testis torbasında bulunurlar. Testislerin burada temel görevleri hormon salgılamaktır ve erkek üreme hücreleri olan spermlerin üretilmesini arkadaşlar sağlamaktır. Embriyonun gelişimi sırasında karın boşluğunda bulunan testisler doğumdan önce veya doğumdan hemen sonra skrotum denilen bu testis torbasına inerler. Testislerin burada skrotuma inmesi sperm yapımı için gereklidir. Çünkü sperm oluşumunda görev yapan enzimler normal vücut sıcaklığında faaliyet gösteremezler. O yüzden arkadaşlar testisler vücut sıcaklığının 1-2 santigrat derece daha az olduğu bir ortamda bulunuyorlar. Seminifer tüpçüklerinde Sertoli, Leydig ve sperm ana hücreleri vardır. Sperm ana hücrelerinden spermatogenez olayı ile spermler üretilir arkadaşlar. Sertoli hücreleri spermlerin beslenmesini ve korunmasını sağlar. Leydig hücreleri ise testosteron dediğimiz androjen hormonu ne yapar? Salgılar. Aynı zamanda Leydig hücrelerinden inhibin hormonu da nedir? Üretiliyor. Bu inhibin arkadaşlar FSH üretimini ne yapar? İnhibe eder. FSH erkek üreme sistemine uyarıcı bir hormondur. FSH testisleri Sertoli hücrelerini uyarır. Burada spermatogenezin başlatılmasını sağlar. Seminifer tüpçüklerde oluşan spermlerin dölleme ve hareket yeteneği yoktur. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Seminifer tüpçüklerde oluşan spermlerin dölleme ve hareket yeteneği yoktur. Bu spermler seminifer tüpçüklerden epididymis kanallarına ne yaparlar? Geçerler. Burada hareket yeteneği kazanırlar.
Epididymis kanalları spermlerin yaklaşık 20 gün tutulduğu, olgunlaştığı, hareket ve dölleme yeteneği kazandığı yerdir arkadaşlar. Bakın şeklimizde de erkek üreme sisteminin kısımları var. Şunlar testisler. Testislerin hemen üzerinde şurada arkadaşlar epididymis kanalları var. Şunlar vaz deferans kanalı, biz bunlara sperm kanalı da diyoruz. Burası da erkek eşey organı olan penis olarak adlandırılıyor. Şimdi bu epididymis kanallarında spermler yaklaşık burada 20 gün tutuluyor arkadaşlar. Daha sonra burada olgunlaşıyor. Hareket ve dölleme yeteneği ne yapıyor? Kazanıyor. O yüzden burası önemli. Seminifer tüpçüklerde, testislerin içerisindeki seminifer tüpçüklerde üretilen spermler daha henüz hareket yeteneği kazanmamıştır. Buradaki spermler epididymis'e gelirler. Burada arkadaşlar ne yaparlar? Hareket yeteneği kazanırlar. Geçelim epididimisten sonra vaz deferans kanalı var. Buraya biz sperm kanalı da diyoruz. Epididimiste olgunlaşan spermler, yani olgunlaşan hareket yeteneği kazanan spermler vaz deferans kanalına geçer. Burada salgı bezlerinden gelen salgılarla birleşir. Vaz deferans kanalı spermleri arkadaşlar üretraya taşır. Spermler üretradan geçerek penisten nedir? Dışarıya atılır. Yardımcı bezler. 3 tane yardımcı bez var erkek üreme sisteminde. Prostat bezi, seminal kesecik ve Cowper bezi arkadaşlar. Bu üç bezin de görevi spermlerin hareket etmelerini ve beslenmelerini sağlayan seminal sıvıları ne yapmaktır? Üretmektir. Burada önemli olan prostat bezidir bizim için. Erkeklerde hani üretradan hem sperm hem de idrar atılır. Ama bunun aynı anda atılmasını engelleyen kimdir? Burada prostat bezidir arkadaşlar. Sperm ve idrarın aynı anda çıkışını ne yapıyor? Önlüyor. Erkek eşey organı penis, bu çiftleşme organıdır. Sperm, yardımcı bezlerin salgıladığı seminal sıvılar ve idrar penis yardımıyla dışarıya atılıyor. Geçelim spermatogenez. Nedir spermatogenez? Mayoz bölünme ile erkek üreme organı olan testislerin yapısındaki seminifer tüpçüklerde spermlerin oluşması olayıdır arkadaşlar. Spermatogenez olayı. Mayozla testislerdeki seminifer tüpçüklerde sperm oluşması olayı. Burada spermler seminifer tüpçüklerin içerisinde bulunan sperm ana hücrelerinden oluşur. Biz bu sperm ana hücrelerine spermatogonyumda arkadaşlar diyoruz. Bu spermatogonyumlar 2N kromozomludur.
Şimdi erkek birey ergenliğe ulaşmadan önce spermatogonyumlar mitozda çoğalır. Mitozda yeni spermatogonyumların oluşması ergenliğe ulaştıktan sonra da devam eder. Şimdi bu spermatogonyumlar büyüyüp gelişerek mayoza hazırlanır. Bu hücreleri biz birinci spermatosit diyoruz. Yani spermana hücrelerinin mitoz geçirmesiyle oluşan hücrelere birinci spermatosit diyoruz. Mitozdan dolayı kromozom sayısı ne yapmıyor arkadaşlar? Burada değişikliğe uğramıyor. Daha sonra birinci spermatositler mayoz 1 geçiriyor ve ikinci spermatositler oluşuyor. Mayoz 1'de hatırlarsanız kromozom sayısı ne oluyordu? Yarıya iniyordu. Mayoz 1 sonucu 2 tane ikinci spermatosit oluştu. Bunlar nedir arkadaşlar? N kromozomludur. İkinci spermatositlerden de mayoz 2 sonunda spermatit denilen arkadaşlar N kromozomlu hücreler meydana gelir. Bu spermatitler nedir? Hareketsizdir. Hareket yeteneği yoktur. Bu spermatitler daha sonra epididimise giderek farklılaşır ve hareket yeteneği kazanarak yine N kromozomlu spermlere ne yapar? Dönüşür. Yine biraz önce de belirttiğimiz gibi seminifer tüpçüklerde oluşan spermatitlerin dölleme ve hareket yeteneği arkadaşlar nedir? Yoktur. Spermatitler seminifer tüpçüklerden epididimis kanalına geçiyor. Burada yaklaşık 20 gün tutuluyor. Burada olgunlaşıyor, hareket yeteneği kazanıyor. Yumurta dölleme yeteneğini dişi üreme sisteminin kimyasal ortamında ne yapıyor? Elde ediyor. Şimdi geçelim sperm yani erkek üreme hücresinin yapısına. Neleri var? Şurada şeklimiz var arkadaşlar. Sperm baş, orta bölüm ve kamçı olmak üzere 3 kısımdan oluşuyor. Şimdi burada baş kısmında işte sitoplazma, çekirdek var. Bir de akrozom var. Burada çekirdek N kromozoma sahiptir. Akrozom burada bizim için nedir arkadaşlar? Önemlidir. Ne yapar akrozom? Sindirim enzimleri içerir. Yumurtanın etrafını çeviren zona pellucida'yı ne yapar? Eritir. Bu yumurtanın baş kısmının, spermin baş kısmının yumurta içerisine girişini ne yapıyor? Sağlamış oluyor bu sayede. Spermin orta bölümünde bol miktarda mitokondri organeli vardır. Bu mitokondriler ne yapar arkadaşlar? ATP üretir. Bu üretilen ATP de kamçının yapısını oluşturan mikrotübüller tarafından kullanılır. Hareket sağlanır. Ve son olarak erkek üreme sisteminin arkadaşlar hormonal kontrolü var. Şimdi bu erkek üreme sisteminde 3 tane hormon görev alıyor. Bunlardan bir tanesi FSH, folikül uyarıcı hormon. İkincisi LH, lüteinleştirici hormon. Üçüncüsü de testosteron.
Erkek üreme hormonu dediğimiz androjen hormonudur bu da. Şimdi burada önemli nokta FSH ve LH hipofiz bezinin ön lobundan salgılanırken testosteron arkadaşlar biraz önce de belirttiğimiz gibi testislerdeki Leydig hücrelerinden kana salgılanıyor. Buna dikkat edin. FSH'ın görevi nedir? Testislerdeki sperm oluşumunu uyarır ve spermatogenezi başlatır. LH testislerdeki Leydig hücrelerine uyarır. Burada testosteron hormonunun salgılanmasını sağlar. Testosteron da arkadaşlar hem sperm oluşumunu hem de erkeğe özgü ikincil eşey karakterlerinin ortaya çıkmasını sağlar. Nedir bu karakterler? İşte erkeğe özgü kıllanma, sakal, bıyık çıkması gibi, ses kalınlaşması gibi diyoruz. Bakın şurada kısaca belirttik. Hipotalamus GnRH dediğimiz gonadotropin salıcı hormonu kana verir. Bu hormon kan yoluyla hipofiz bezinin ön lobunu uyarır. Hipofiz bezinden erkek üreme sisteminin kontrolünü sağlayan FSH ve LH hormonları kana verilir. FSH arkadaşlar Sertoli hücrelerini uyarır. Burada spermatogenezin yani testislerdeki seminifer tüpçüklerde spermatogenez olayının başlamasını sağlar. Neydi spermatogenez? Bir daha söyleyelim. Mayoz bölünmeyle arkadaşlar spermlerin üretilmesi olayı. Aynı zamanda burada biraz önce de söylediğimiz gibi inhibin hormonu üretilir. İnhibin ne yapıyordu? FSH üretimini inhibe ediyor. Yani spermatogenez tamamlandıktan sonra ne yapar inhibin? Gelir ön hipofiz bezini uyarır. Ön hipofiz bezinin FSH salgılamasını azaltır. Biz buna ne diyorduk? Negatif feedback olayı diyoruz arkadaşlar. Yani negatif feedback'te eğer bir hormon ya da bir olay kanda çok miktarda yapılmışsa, çok miktarda salgılanmışsa bu hormon ya da bu madde gelir bunu gerçekleştiren beze uyarır ve bu bezden de hormonun salgılanmasını ne yapar? Engeller. Yine ön hipofiz bezinden salgılanan LH var. LH Leydig hücrelerini uyarıyor. Bu Leydig hücrelerinden de erkek üreme hormonu olan testosteron hormonu salgılanıyor arkadaşlar. Eğer testosteron hormonu kanda çok fazla miktarda salgılanırsa yine şurada olduğu gibi negatif feedback olayıyla hipotalamus ve ön hipofiz bezleri uyarılır. GnRH ve LH hormonlarının salgısı azaltılır. Bu sayede Leydig hücrelerinin testosteron salgılanması nedir? Azaltılmış olur. Evet arkadaşlar, erkek üreme sisteminin yapısı, kısımları ve hormonal kontrolü bu şekildeydi.